Arkadaşlar bugün sizlerle beraber World Soccer Champs çekiyoruz. Ben Southampton'dayım, yirmi beşteyim. Brentford'la oynayacağız bugün. Bugün sizlerle beraber çok hafta geçeceğiz. Takımım böyle, Adams bir an var. Bütçem var. Ben bir tane Bustos'la şey dedim, yedek kaleci aldım arkadaşlar size. Abone merak etmeyi unutmayın. Yani sizlerle beraber hemen bir maçımızı atalım. Brentford'a karşı oynayacağız. Ben de Premier Lig'deyim. Başladık. Livramento açtı ortasını. Çekti. Vur ve gol. Che Adams. bir sıfır.
Yanında ben de varım, yanında Yusuf'un.
Hasan yanımda.
Yusuf Southampton'da gitmiş. Burada iyi işler başarırsa daha da yükselebilir. Ben Yusuf'un Everton'a gitmesini istiyorum.
Çünkü arkadaşlar
Şimdi Everton ne alakası City'ye gelsin diyoruz. Direkt City almaz Yusuf'u. Çünkü Everton'a giderse bütçesi ve takımı daha da iyi olur. Orada şampiyon olur ve oradan Liverpool, Manchester City gibi büyük takımlar istek atar.
ya da arkadaşlar ya da arkadaşlar Wolverhampton. Wolverhampton da iyi. Everton gibi. Öyle takımlar istek atarsa giderim. Giderim. Hadi bab. Kim bu?
Arsenal da atabilir bak.
Cannavaro. He arkadaşlar çünkü Arsenal da o kadar o kadar büyük der. Al ha, tabii. Büyük de. Liverpool kadar da.
Bu aralar çok, bu on sene içinde Arsenal çok tökezledi ya.
Bu arkadaşlar eskiden eskiden müthiş oynuyorlardı.
İyi değil.
Bu sene hiç iyi der. Bak Southampton var benim elimde bu takım bu takıma niye geldim? Çünkü çok iyi bir takım. Ben bu takımla iyi bir şeyler başardım. Che Adams iki sıfır. Che Adams üç sıfır. Birden konuşmadım da arkadaşlar. Abone ve katmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Şey bundan görev istiyorsanız yani Che Adams bu videoda beş gol atamazsa on iki maç oynamam. Böyle görevler de istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bak Nottingham Forest seni arkadaşlar. Aa, Manchester United bir bir Liverpool maçı. Brighton dört tane atmış arkadaşlar City'ye. Leicester City'ye. City'ler. Brighton'a gidebilir belki çünkü Brighton da bu
Bakalım. Wolverhampton'a gidebiliriz.
Wolverhampton'a gider.
Brighton olabilir. Leicester City olabilir. Newcastle United olabilir.
Ee, çünkü arkadaşlar Brighton da bu Brighton da muhteşem oynuyor.
İlk
Gerçek hayatta da çok iyi oynuyorlar. Bak gol kralı Che Adams'mış benden.
Belki West Ham United, West Ham United'a girebilirdik. Ben Crystal Palace da olabilir. Crystal Palace da o kadar kötüler. Aa, Everton arkadaşlar Lionel Messi almış. Hasan var.
Oha.
Arkadaşlar Everton Lionel Messi almış. Abo. Everton yenmiş mi maçını? Everton, Everton. Hasan sesini de söyle.
Everton üç bir yenmiş diye.
Ha, City oynamış bu arkadaşlar. Hasan da biz şu an Hasan da benim oynadığımdan oynuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar so ismi Soccer Stars.
World Soccer Champs. Şu an ikinci en kötü.
Çok güzel bir menajer oyunu.
Ee, arkadaşlar ben ikinci turdan çıkmayacağım. Çünkü ben üçüncü tura çıkacağım arkadaşlar. Ben Premier Lig takımıyım. Aa, Brighton'la oynuyor arkadaşlar. Zor bir rakip geldi. Brighton o kadar da kolay der. Dur bakayım.
Yusuf önce bundan buna oyunu daha önceden oynadığında beşinci sezonunda Inter'de Inter'deydi.
Ee, arkadaşlar. Ee, arkadaşlar o hesabım da gitti. Hepimiz beraber oynuyorduk. Ben Inter'a da geldiydim. Kariyerim Eyüp'te başladım. İki sene Eyüp'te kaldım. Sonra Fatih Karagümrük istek attı. Sonra yirminci haftada ise Fenerbahçe Beşiktaş attı. Ben de Fenerbahçe'ye gittim. Fenerbahçe'den sonra Rangers Trabzon attı. Ben de dedim lan başka bir yere gideyim dedim. Süper'de çok diyordum. Rangers'a gittim arkadaşlar. Son sonra da bu attı dedim. Inter'le Sporting Lisbon attı. Dedim ben son sonra Inter'i kabul ettiydim. Sonra şey oldu zaten. Oyunu sildik biz sevmedik. Abone ve like atmayı unutmayın. Şu an Hasan arkadaşlar üç sıfır yeniliyor bana. Hasan da daha yeni, Hasan da daha yeni, Hasan da daha yeni başlamadı da o da birinci da şu an.
Para değil.
Hayır arkadaşlar seksen beşte atak. Ne? Hayır. seksen altıda gol yedik. Öf. Aşağıdan sese gelirse siz de duyuyorsanız üzgünüz. Uf, gene bir zor rakip oynuyoruz. Aston Villa. Aston Villa da zor. Acaba bu maçı atlasak mı arkadaşlar?
Yusuf ya şey yok ki bende.
Yok.
Ben şeyi istiyorum arkadaşlar. Maraş Spor istiyorum, Maraş olarak da.
Maraş arkadaşlar ikinci, üçüncü da be ikinci ve üçüncü da Maraş üçüncü, üçüncü ligde oluyor Türkiye'de. Ama bir ikinci lige yükselemiyor. Neden? Nedense T F F birinci lige yükselemiyor. Nedense abone merak etmeyi unutmayın. Bir tane daha atayım.
Hadi be abi son tanıtım. Abi zaten geliyoruz. Arkadaşlar ben sizsiz de oynayacağım. Sizsiz de kasacağım. Birazcık kasacağım böyle. Kasa kasa kasa. Koy, çok yer şey yapacağız. Acaba kaçıncıyı da bitireyim, yorumlarda yazın. on beş mi yirmi mi, kaçıncıyı da bitireyim sonsuz. Kaçıncıyı da bitireyim. Siz de bunu yorumlara yazmayı unutmayın. otuz mu diyorsunuz, yirmi mi diyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Hayır hayır. E, Emiliano Buenga. Şudur arkadaşlar yazıyoruz böyle. Liverpool maçına bir an şey yapmak istiyorsanız. Şöyle bir vurduk ve gol. Çiğ adam. Her şeyde video gelecek. Oha arkadaşlar elli beşinci dakikada şey bitirdi. Bak ikinci yarı, ilk yarı bitti arkadaşlar. Yes. Kaleci Martin Lopez, o da söyleyeyim. Benim buna geldiğimde on bir milyonum vardı. Çok zengin bir adam. Çiğ adam.
Şimdi kaç milyon var?
iki milyona daha düştü. Oyuncu adam çıkıyor. Ben oyuncu aldım kendi başıma. Çünkü iki milyona daha düşmez. Çünkü on bir milyon vardı geldiğimde. Çok para. Ona da gittim oyuncu aldım. Şu an Hasan kendine oyuncu arıyor. Berat Genç diye bir oyuncu arıyor. Ve verdi değil mi? Verdi. Line
Kadroyu altmışlık yapacağım.
arkadaşlar
Orta sahayı güçlendiriyorum arkadaşlar. Çünkü orta sahadan daha hızlı hücuma.
forvet lazım. Arkadaşlar şu anda forvet yok nedense. üç bir yeniyoruz. Dördüncüyüm. Gene aynı arkadaşlar şey Liverpool City bir de Chelsea aynı. Me Manchester United gene bir giden. Aa bak arkadaşlar bak formun bile kadrosuna bakın arkadaşlar, muhteşem. Mitrovic Davud'a duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar gelin bu maçı at ya sizi şey uyandırmay uyandırmayacak. Aa bir bir bitti arkadaşlar. Sekumara attı. Ha, ben de Sekumara'yı satıcıydım. Adam girdi bize. Yani dur sizlerle beraber bu da oyuncu satalım. Bazuni'yi satalım arkadaşlar. Kaleciye de kaldım ben. Mateus'u aldım. De iyi paraya sattık. Stampens dursun. Sekumara'yı satarım. Oyuncu alacağım çünkü on dört milyonumuz oldu. Kim arak kim arak biliyor musunuz arkadaşlar? Şu Livramento'yu değiştirek. Şöyle bir yetmiş beş seksenli pis topu alalım. Bak yirmi sekiz yaşında Masriamova ver. Vermem bu oyuncuyu bana.
Hadi arkadaşlar, acaba dur başka bir oyuncu alalım. Charles Charles. on üç milyona ver. Alalım. Yes, verildi. Charles Charles. Şuraya koyarım, Livramento dursun. Arkadaşlar zor bir rakiple oynuyoruz. Bu sene de gerçekte gerçek hayatta iyi giden Arsenal'le oynuyoruz. Kimler almış? Kedi, Kevin De Bruyne almış. Gel hepsi aynı.
Kadromu iyice düzenledim ya.
Aslında kadrosunu güzel düzenliyor şu an. Oyuncu arıyor. Acaba sen aa, biz geliyor. Kim bu? Eryanusi. Eryanusi. Çekti topları. Eryanusi. Southampton bir sıfır önde Arsenal karşısında. Hayır, aferin. Aferin. Abone ve Hasan sen ne yapıyorsun? Hasan da birazcık oyuncu arıyor şimdi yanında. Orhan Genç sattı. Bu video uzun sürecek. on beş yirmi dakika sürecek. Çünkü sizlerle beraber bugün iyi kasacağız. Ward-Prowse iki sıfır. Arsenal geliyor. Smith ve Walker Peters engelledi. Ve Arsenal geliyor gene. Kim bu? Gabriel Jesus, kaleci Tony Lopez. Gene Arsenal hata. Gene Arsenal geliyor. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne, kaleci Tony Lopez. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Arsenal iki bir yapıyor Southampton karşısında. Arkadaşlar Nottingham Forest dört tane atmış. Nottingham Forest da iyi bak. Dördüncü biz onlar yedinci bak. Birinci mi arkadaşlar bunlar? Üçüncü ile oynuyoruz. Bunu yenerse iki, üçüncü oluyoruz. Chelsea ile oynuyoruz. Zor rakibimiz zor. Kimler almış? Şey transferlerde şey Cucurella olmayacak. Bak Sterling olmayacak arkadaşlar ama transferlerde eklemişler oyuna. Fenerbahçe'nin kadrosunda var. Ama şu an belki oyuncağını satmış olabilirler. Çünkü be, biz, ben beşinci rada geldim. Ben beşinci rada geldiğim için belki oyuncağı satılmış olabilir. Arkadaşlar bu maçtan sonra Ozan Kupa maçımız olacak. Kim bu? Raheem Sterling. Raheem Sterling. Bir sıfır öne geçtiler.
bir sıfır şu an Chelsea önde. Southampton hata. İbrahim'e Diallo açtı ortasını. Che Adams. Che Adams bu Edouard Mendy tutuyor. Raheem Sterling. Arkadaşlar iki sıfır. iki sıfır. Yenmemiz çok zorlandı. Şu golü atarsak yes. Che Adams. Bak ilk pozisyonda arkadaşlar bunu alsaydık belki şu an üç iki olabilirdi. Kim? Yani iki. Gelişleri yapamadık. Aferin. Hayır abi. Dönüyorum var. üç bir. Ama arkadaşlar rakibimiz çok zor. Chelsea o kadar da kolay değil rakip. Hayır. Yes. Ama arkadaşlar bunlara gerçek hayatta Dinamo Zagreb yenildi bu iddiada. İlk maçında üç bir yeniliyor şu an. Yememiz lazım bu maçı. Ya da beraberlik. Ama arkadaşlar iki atak lazım gel, gel, gelmemiz için. İki atak. O da bana diyor ki küme düşme hattından uzak dur diyor ama arkadaşlar ben beşinci bitiriyorum. Bana iyi, iyi takımla istek attı. Kurella attı dört bir.
Takımı şöyle bir düzenledik.
Hasan da takımını düzenledi. O da oynayacak birazcık. O da şey. Adını unuttum takımının adını. Karacabey. Şu an beşinci ama bak puan farkı sekize yükselmiş abi. Arkadaşlar Northampton geldi ha. Benim eski takım. Bunları yener miyiz? Yeneriz bence. Northampton geldi arkadaşlar. Kolay bir rakip geldi bak bize. Ben Premier takımıyım ya arkadaşlar. Northampton için de bu rakip zor olur arkadaşlar. Neden? Northampton kadar da iyi değil. Ben de ilk başta bunlardan başladım arkadaşlar. Northampton'dan. Bak burada yazıyor. Bu Forest Green geliyormuş. İbrahim'e Diallo. Diallo gitti içeri. Diallo Derikine Diallo. Çekti Diallo. İbrahim'e Diallo. Southampton bir sıfır öne geçiyor Northampton karşısında. Southampton hata. Jose Aribo. Arkadaşlar söyleyeyim, İngiltere Kupası da tek maç. Bu, bu maçlar tek. İki maç gel. Ondan da illa ki bu maçı yenmemiz lazım. Che Adams. Kaleci Burger.
Gene benim ortalama var. Maçı Dina Kapo, Dina Kapo. Şöyle bir orta. Olmadı, kimse yokmuş. iki sıfır yeniyoruz şu an arkadaşlar. Ben son tattım. Son tattım, son tattım. Ama arkadaşlar.
Ben de pazar sporuna yapıyorum. Pazar sporuna.
Arkadaşlar Hasan da fazla sporla yapıyor. Arkadaşlar ikisinin adı da aynı değil mi? Biri son tattım, biri de Northampton. Şey, şey N L S değişik. Ç Adams üç sıfır. Bence arkadaşlar biz bunları ellemeyik. Çünkü yeneriz. Bitti. Blackpool yeniyor. Dur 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 arkadaşlar yanlışlıkla. Dur bak. Kim bu?
Oo.
Ç Adams kaleci. Hasan da bir sıfır yendi. Pazarspor. Hasan yedinci. Ben de öyle beşinci. Al.
dört puan. Önümdeki altı adamın dört puan. O Van Spor'una yapıyorum. Ben bunlara kaç sıfır yenildiydim?
Bilmiyorum.
üç sıfır yenildiydim. O zaman alacağım şöyle.
Ulusal Kupa'dan eledim değil mi? Ben de Ulusal Kupa'da eledim.
Yerden boy. Şimdi topu sürdük vurduk.
Durun bakalım arkadaşlar. Geç. O Bolton elemiş. Bolton Brentford'u elemiş. Forest, Manchester Leeds, Everton, Manchester City, Rotherham, Cooper Rangers, Bristol City, West Ham elemiş.
Karaca Bey. Ota.
Wolverhampton, Norwich, Blackburn, West Bromwich, Aston Villa, Liverpool, Southampton, Cardiff City, Swansea, Hull City eledik. Luton Town, Bournemouth, Watford, Arsenal, Burnley, Brighton, Middlesbrough, Chelsea, Blackpool, United, Tottenham, Chester, Barnes ve Fulham elemiş. Liverpool'la oynayacağız. Ulusal Kupa'da kimle eşleştik?
Oo, dokuz an.
Arkadaşlar Bristol City ile eşleşmiştik. Ben, biz onlara dedik. Bence ben bu maç arkadaşlar son maç olsun. Bu maçtan sonra videoyu bitireceğim. Bu son maç. Liverpool oynuyoruz. Son maçımızı da. Ben sizde ben siz siz birazcık daha kasarım. Ulusal Kupa'da beşinci tura altıncı şey çeyrek finale kadar geldim. Ha kendi kalesi attı arkadaşlar Can Gomez. bir sıfır yeniyoruz. Hadi ben Tottenham yeniyor bir an. Ulusal Kupa'da Bristol City ile eşleştik. Bence ben o takım yeni ben o takımı da elerim bence arkadaşlar. Bristol City o da Championship takımı. F bir Championship takımı. Championship takımları geliyor. Bir de dördüncü tur. Kim bu? Che Adams. Che Adams iki sıfır. Arkadaşlar iki sıfır Liverpool yeniyor. Liverpool'da o kadar kolay bir rakip değil. Liverpool yenmek.
Aa, ben hata geliyorum nedense. Ya da ben kendi evimde oynadığım için arkadaşlar. Yani üç sıfır yaptım. Aa, Liverpool yeni bir hata geldi. Hayır, direkt Lopez. Anthony Lopez. Southampton üç, Liverpool sıfır. Yenildim Hasan.
Hı hı.
Arkadaşlar Hasan bir Vanspor'dan intikamını alamadı. Ulusal Kupa'da da onlar eledi. Ligde de yenildi Vanspor'a gene. Ben de şu an Liverpool'u üç sıfır yeniyoruz. A, A doksan birden hata geliyorlar. Onu da atsınlar. El gol olsun. Zaten son bu. Ve kazanan biz oluyoruz. Şu an dördüncüyüz. Dur size do size gol krallığı da göstereyim. Gol krallığı Che Adams. Asist krallığı Lisandro Martinez. Bunları size göstermeme bir yere yok. Son saat dur sizlerle beraber bir takımımıza bakalım. Takımımız böyle son hali. Durun arkadaşlar. Şu şu maçta bitireyim bence. Maç atlarız çünkü. Hadi ben Bournemouth'u. Yes. iki bir yendik. Aa, bunu da göstereyim. Gol krallığımız durun. Che Adams on golle. Asist krallığımız hiç yok. Kadromuzun son hali. Ve ben on ikinci haftadayım. Ben, ben siz siz yirmi birinci haftada bir an gelelim. Belki ben şu kupayı da oynarım. Belki çeyrek final, çeyrek finalde sizlerle beraber çekerim. Ve kadromuz ve görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Her gün sık sık videoya gelecek. Görüşürüz. Bay bay.